Bolu'da, Abant Tabiat Parkı istikametine seyir halindeyken kaygan yolda kontrolden çıkarak beton bariyerlere çarpan tırdaki iki kişi yaralandı. Tırın Tabiat Parkı yolunu kapatması nedeniyle uzun araç kuyrukları oluştu. Kaza, saat on iki otuz sıralarında Abant Tabiat Parkı yolu Ömerler Köyü mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, Abant Tabiat Parkı istikametine seyir halinde olan Bertan Ünlü idaresindeki sıfır altı B L A yetmiş dokuz plakalı tır, yağmur nedeniyle kayganlaşan yolda kontrolden çıkarak beton bariyerlere çarptı. Çarpmanın etkisiyle beton bariyerleri deviren tır yolda makaslayarak durabildi. Kazada, tır sürücüsü ve yolcu olarak bulunan Abdullah Ünlü yaralandı. İhbar üzerine olay yerine yüz on iki sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Yaralılar olay yerinde yapılan ilk müdahalelerinin ardından İzzet Baysal Tıp Fakültesi Hastanesi acil servisine götürüldü. Kazada, yolu kapatan tır nedeniyle Abant Tabiat Parkı'na gitmek isteyen sürücüler uzun araç kuyrukları oluşturdu. Tırın yoldan kaldırılmasının ardından trafik normale döndü, kazayla ilgili inceleme başlatıldı.
Gerdir gerdir biraz.
En son haberlerden haberdar olmak için Akçakoca Haber Video kanalımıza abone olmayı unutmayın.